Biri aşağı düşüp duruyor amık.
Lan lan lan.
Oğlum düşürme düşürme.
Hadi hadi hadi. Oğlum koyma. Ne yapıyorsun Ahmet?
Hadi hadi. Aa!
Dur dur ben de
Aa!
Lan.
koyacağım.
Lan ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Hadi hadi hadi.
Lan oğlum yeter ya.
Oğlum biri aşağı.
<laughs>
Geldim.
Lan ne oluyor?
<laughs> Oğlum.
üç, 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 iki, bir, Allah!
Hadi üç, iki, bir. Lan.
<laughs>
Ya çekme
Sağ
Lan lan.
çekme amına koyayım.
sol yap, sağ sol yap, sağ sol yap.
Oy.
<laughs>
Ya Tuna amına koyayım tam düşerken çektin kanka sikeceğim.
<laughs>
Aga üç blok sola ışınlıyorum seni. Bir şey yapmıyorum ki.
Oğlum ben niye düşüp durdum orada ya?
Oğlum be bir kere daha atacak, bir kere daha atacak gelin.
Şey yaptım beyler, bu arada büyüsünü beğenmeyenler için e, bileme taşı yaptım. Büyüyü çıkartabilirsiniz, eyvallah.
Şeytan çıkar.
Ne, tekrar oraya gidelim ya.
Dur ne? Yukarıda mı şey? Tekneyle gidebiliyoruz mu?
Ben tekrar yukarı çıkalım.
Ya!
Lan lan gelemedim.
Ah, ah, ah! Orospu çocuğu Kerem amına sikeyim ya.
Oğlum.
Mehmet, Mehmet.
Ha, T P at, T P at.
Yok.
T P mi atayım?
Geliyorum geliyorum.
T P at.
Oğlum beyler bir durun ananızın amını sikeceğim ya bak.
Tamam geldim. Vurma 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 vurma
Vurma vurma vurma, öyle vurma öyle vurma öyle
Tamam tamam.
vurma.
vurma.
Öyle vurma.
Öyle ne olur.
Öyle vurma.
Aha aha tekneyle gelmiş.
Oğlum vurmayın lan bir düzgün durun. Oğlum çek tekne çıkar ananı sikeyim ben de geliyorum. Bana
Bindiniz mi?
Tekne var mı başka? Hadi güneşler önden gitsin.
Hazır mısınız? Çekiyor mu?
Hadi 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 hadi.
Şey.
Evet evet.
bir, bir, aa!
Atla atla. Lan lan. Oynayın lan.
Lan <laughs> oyun lan. Hayır.
Oynayın. Lan lan ne oluyor?
Ne oluyor lan, yavaş düştük.
Lan lan. <laughs>
Beyler beyler ben ne yapacağım bekle. Kovan var mı benim? Kovan var. Hadi eyvallah çetim. Ölü Arda öl abi.
Oğlum ne oluyor?
Yukarı mı çıkayım?
Lan.
Yukarı çık aynen.
Ama.
Oğlum boğularak öleceğim arkadaşlar.
Oğlum kill çeksene.
Hayır boğularak ölmek daha zevkli.
Vurma vurma.
Beyler. Beyler. Gerçekten boğulmayı canlandırdım bu arada arkadaşlar.
Lan öldüm. Amına koyayım güneş.
Sağ ol.
Oğlum oradan su atalım aşağı suyla kayalım hep beraber
Harbi lan su
Oğlum
arkadaşlar.
atalım oradan.
ben ben, ben batır şey yapacağım. Water şeyi yapacağım.
Kerem, Kerem.
Ha.
Tamam lan tamam vurma. Şşş. Oğlum balta ne hayvan.
Ne büyütelim biraz tabii.
Kerem. Bana iki tane değil pardon. Bana tamam ver, ver, gel.
Arda orada mısın? Orada mısın? Yukarıda mısın?
Evet evet ama yavaş dur. Ortaya geleyim böyle tekrar düşersin düşersin.
Lan
Dur yukarıda
Lan ne
oğlum.
mısınız?
oluyor?
<laughs>
Bir plan.
Dur dur bekle.
Oğlum.
Tamam beyler.
Kerem ya Kerem.
Ne oldu lan Kerem niye öldü?
Ya ben ölmedim oğlum.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Lan.
Ya Kerem T P atacağım, düz, düzgün yere geç.
Lan bir ya yapma yapma yapma.
Hazır mısınız baylar?
<laughs>
Ama güzel güzel bir yer bu. Neresi bunun karaya bakıyor?
Ya yeter yeter yeter.
Ananızı sikeyim.
Yapma orospu çocuğu güneş.
Ya beyler.
Lan tam son anda ışınlanamadım.
Lan bom lan bombaya oturdum.
Oğlum kırma lan, kırma kırma Güneş.
Ananı sikeyim.
Lan lan.
Kere güneş Allah'ını.
Lan. O ölmedim. Za ölmedim.
Ah!
<laughs>
Orospu çocuğu Güneş. Siktir git.
Lan.
Baba babası. Baba suyu koydu baylar. Baba suyu koydu yalnız.
Oğlum vallahi yapmayın lan kanka, komik değil lan. Vallahi amına koyayım salak gibi.
O kim amına koy- Aa! Orospu çocuğu. Dur bakayım clash atabileceğiz mi? Ananı sikeyim, nasıl olabilir?
Tamam. Arda ittirme. İttirme ne olursun.
Ya yarram ittirmeyeceğim ben.
Lan.
Burada hayatımı
Lan.
Lan lan.
ka- şey yapmaya çalışıyorum, ittirme diyorum.
Lan lan.
Ahmet bir çık kanka.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ne oluyor lan?
Lan.
Ya abi kapıyorum videoyu ya.
Dur dur.
Lan.